Evet, plastik topla oynuyor. Bakın. Hoppa. Top ağzında. Aferin oğlum. Aferin. Ağzına alıp havaya atıyor. Arkanda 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 koş koş koş. Koş koş koş. Orada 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 gidiyor gidiyor bak. Bak top gidiyor bak bak bak. Bak bak bak. Çıt, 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 çıt. Top burada. Evet. Plastik bir top. Böyle zıplayanlardan. Evet. Yakala. Yakala. Hadi. Hop. Hadi hop. Ağzına alıp havaya atıyor. Ağzında şu an top. Oyna, devam et. Devam et. <laughs> Zıpla. Hadi. Hadi oğlum. Ver hadi bana. Ver onu bana. Ver onu bana. Ver onu. <laughs> Isırıyor. O top nereden geldiyse. Hadi. Hadi koş. Koş. Hadi. Hadi. Ha, top burada kaldı. <laughs> Gel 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 gel. Hadi. Hadi. Burada. Hadi. Oh, zıpladı. Yakalayamadık. <laughs> Topu ağzına alıp fırlatıp zıplıyor işte, oynuyor. Arkada arkada arkada. Orada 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 orada. Burada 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 burada. Ha. <coughs> Oho oho. Fırlattı vallahi topu. Futbolcu musun lan sen? Futbolcu musun sen? Futbolcu musun? <laughs> Oho, hareketlere bak. Aferin. Zıpla. Hadi oğlum hadi, yeter. Başım döndü lan. Isırıyor. <laughs> Melo bu Melo. <laughs> Üstüme geldi. <laughs> Herkese iyi günler.